Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, şöyle çok sabahın erken saatlerinde ben sizinle beraber şöyle güzel bir video çekeyim ve menekşelerimi birazcık olsun kontrol edeyim şöyle istedim. Arkadaşlar bir de hemen bir şeyden bahsetmek istedim. Çok mutlu olduğum bir konudan bahsetmek istiyorum. Evet, aslında beni mutlu eden iki tane bir şey var. Bir yandan hani üzüldüğüm, bir yandan da çok mutlu olduğum bir olay oldu. Hem onu anlatacağım size, sohbet edeceğiz biraz. Hem de şöyle çok sabah erken saatlerde ses tonumdan da belki de anlayacaksınız. Hemen şöyle kalktım. Bugün hafta sonu, kızım da hala uyuyor. Ben kalktım şöyle, anneler her zaman erken kalkar ve kahvaltıyı hazırlar. Ama geçen hafta kızım bana sürpriz yapmıştı. Dedim ki biraz erken kalktım ama sonra tembellik yaptım. Biraz uyumuştum. Kızım da kalkmış, sürpriz bana kahvaltı hazırlamış. Bu hafta da ben ona güzel bir kahvaltı hazırlayayım dedim. Ve arkadaşlar her sabah kalkıyor kızım, kahvaltı etmeden maalesef ki kahvaltı yaptıramıyorum. Okula gidiyor. En azından hafta sonları olsun birazcık şey yapalım, bir daha özen gösterelim, beraber ailecek bir kahvaltı yapalım. Kızım ve ben bir çekirdek aileyiz arkadaşlar. Onunla beraber kahvaltı yapıyoruz ve kahvaltının tadını çıkartmaya çalışıyoruz hafta sonları. Özel bir gün yapıyor kendimize. Ve kahvaltıdan sonra da bugün biraz çarşı gezmesine, anne kız günü yapacağız. Çarşıya çıkacağız biraz. Ve şöyle birazcık menekşelerime bir bakayım dedim. Sabah erken saatte hemen kahvaltıdan önce kalkayım. Güzelce şöyle menekşelerimizi bir kontrol edelim dedik. Ve ses yapmayayım diye de kapımı kapattım ki güzelce menekşelerimizle beraber hasbihal edelim. Sizinle beraber sohbet, muhabbet edelim diye. Evet, burası benim annemin ve babacığımın odası arkadaşlar. Benim kendi odam değil. Buradan çok güzel güneş alıyor. O yüzden buraya koydum. Bu arada annem babam yılda bir kere yanıma geliyor ama onlar için özel bir odam var. Onlar benim baş tacım. Geldiklerinde rahat etsinler diye kendi odaları olsun, özel odaları olsun, daha rahat etsinler yanımda diye. O yüzden onlara özel bir oda hazırladım. Ve buraya da bu güneş geliyor diye tabii yılda bir kere geldikleri için böyle menekşelerimi konumlandırdım. Hem odamıza böyle güzellik katıyorlar hem de bu güneşin boşa gitmemesini sağlıyor ve menekşelerimin üzerinde çok güzel etkisi oluyor. Evet, şöyle hemen menekşelerime ben biraz daha yaklaşayım. Evet, şöyle geldik prenseslerimize. Evet arkadaşlar, belli bir süreden beri Yani birkaç yıldan beri beraberiz. Ve beni tanıyanlar bilir. Hatta daha yakından tanıyan komşularım olsun, arkadaşlarım, dostlarım olsun beni çok iyi tanırlar. Kesinlikle kimsenin kalbini kıramam. Hani benim kalbimi kıran çok olur ama başkalarının kalbini asla kıramam ve kırmamak için de elimden geleni yaparım. Bu videoyu da şöyle çekmek istedim. Şule Hanımcığım, canım benim, bu video sana gelsin. Çok çok üzüldüm. Bir süredir yorum alamıyordum Şule Hanımcığımdan. Canım benim, buradan seni kucak dolusu sevgiler, selamlar, öpüyorum bir tanem. Bir konuda kırılmış canım benim. Tabii benim bundan haberim yok. Bilmeyerek kırmışım gönlü güzel bacımı. Tabii merak ediyorum. Çünkü hemen hemen düzenli takipçilerimi çok iyi biliyorum. Her videomun altına mutlaka yorumlarını yaparlar, beğenilerini yaparlar ve izlerler. Allah razı olsun hepinizden de. Cümlemizden Rabbim Allah razı olsun inşallah. Sizin gibi gönlü güzel takipçilerim de var ya, demeyin keyfime. Bu güzellikleri zaten hem size çiçek sevgimi göstermek için hem de sizinle beraber olabilmek için yetiştiriyorum arkadaşlar. Hani kimsenin kalbini asla kırmam. İnan ki birkaç arkadaşlarımın kanallarında Şule Hanımcığımın yorumlarını görüyorum. Bana gelmiyor. Instagram'dan ulaşmaya çalıştım, ulaşamadım. Dedim acaba önce hani çok merak ettim. Acaba sağlık durumunda mı bir sorun var? Instagram'dan mesaj attım. Dedim arkadaşım seni ben bir süredir göremiyorum canım benim. Gönlü güzel bacım, nerelerdesin? Sana ulaşamıyorum diye birkaç sefer mesaj attım. Ulaşmaya çalıştım. Hani başkalarının kanalından da yorumlarını görüyorum ama hani oradan da yazmak istemiyorum. Hani derken neyse dayanamadım. Bir arkadaşımın kanalından yorum yazdım. Sonra dönüş olmadı. Dönüş olmayınca dedim ki herhalde kırılmış, anladım. Ama ne için kırıldığını bilmiyorum. Sonra canım benim, hani anlattığım için de kusura bakma. Hani tam ayrıntısıyla anlatmıyorum. Sadece şöyle üstünden geçiyorum. Derken bacımı ben kırmışım. Gerçekten bilmeyerekten kırmışım. Kesinlikle kimseyi isteyerek kırmam. Ha, bilmeyerek de kırıyorsam buradan da söylüyorum arkadaşlar, özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Bunu Rabbim biliyor, benim gönlümü, benim kalbimi. Sizi de o kadar çok seviyorum ki hani bir tanesinden bir yorum gelmediği zaman acaba neden gelmiyor diye. İnan ki şöyle bahsederken bile sanki gözlerimden yaş geliyor, siliyorum sürekli inan ki.
Bugün bir dertleşme videosu olsun istedim arkadaşlar. Daha doğrusu doğaçlama oldu. Şimdi ben menekşelerimin videosunu çekeyim derken bu konuya girdim ister istemez. Çünkü ben çok üzüldüm. Şule Hanımcığımı kırmışım. Canım benim, tekrar tekrar da özür diliyorum. Hani eğer bilmeden kırdığım insanlar varsa da özür diliyorum. Özür dilemek de bir erdemlik ve affetmek de bir erdemlik. İnşallah affetmişsindir ki gördüm, yorumunu gördüm. Sağ ol gönlü güzel bacım, Allah razı olsun. Kesinlikle kimseyi kırmam. Beni bütün arkadaşlarım, komşularım bilir. Ha, karşılarım beni kıran çok olur. Bu yüzden de zaten çok kırılıyorum. Çünkü ummadığım bazı insanlar oluyor. Onlardan biraz darbe yiyince çok büyük kalp kırıklığına uğruyorum. Demek ki insanlar da bilmeyerek kırabiliyormuş birilerini. Bilmeden kırdım arkadaşımı. Gönlü güzel bacımı. Evet, çok şükür ki inşallah barışmıştır benimle dedim. Ve kanalıma yorumunu yaptı sağ olsun gönlü güzel bacım. Yine de takibimden çıkmamış. Beni takip ediyormuş ve beğenisini de yapıyormuş. Sadece yorum yazmıyormuş. Yorum yazmanız zaman zaten ben görmüyorum canlarım benim. Yorum yazarsanız görüyorum. Evet, önce çok üzüldüm. Kaç günlerce düşündüm ama sonradan da yorum yazınca böyle konuştuk, anlaştık. Bu arada Ali Hanımcığım, canım benim, Ali Hanım'ın Çiçekleri diye bir kanal var. Orada Şule Hanım'ın yorumunu görünce ben de altına yorum yazmak istedim. Evet, çok şükür ki çözdük inşallah aramızdaki konuyu. İnsan sevdiğine kırılır. Sevmeseydi zaten beni kırılmazdı. Demek ki benden hiç ummamış. Öyle bir beklenti ummamış. O yüzden kırılmış. İnsan sevdiğine gerçekten çok kırılır. Küser. Ama sevmediği birisi olsaydı aboneliğimden çıkardı, takibimden çıkardı. Belki de orada bana ver yansın ederdi yorumlarda. Ama sağ olsun gönlü güzel bacım sükunetini korumuş. Takibimden çıkmamış. Allah razı olsun. Ama gerçekten gerçekten bilerek kırmadım. Canım gönlü güzel bacım. Öpüyorum buradan da seni tekrardan. Benim söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Özürümü bir de olsun videoda söylemek istedim. Çünkü özür dilemek de bir erdemlik. Özür dilemeyi bilmemiz gerekiyor en azından kırdığımız insanlar için. Siz de eğer kırdığınız insanlar varsa, kırdığınızı düşündüğünüz bir insanlar varsa mutlaka mutlaka özür dileyin. Çünkü şu ölümlü dünyada, 3 günlük dünyada neyi götüreceğiz? Yaptığımız iyilik ve kötülükleri götüreceğiz. O yüzden kalp kırgınlığıyla gitmeyelim arkadaşlar. Kul hakkıyla gitmeyelim. Özür dilemesini bilelim en azından.
Evet, şöyle güzellerimi de göstereyim. Burada klasik tür menekşem. Yaprakları böyle oldu arkadaşlar. Sanki verigata oldu. Ama klasik eski türlerden menekşe. Evet, bu menekşeyi de hep hatırlıyorum. Bunun da bir hikayesi var. Onu da başka bir videomda anlatayım size. Çünkü uzun bir video olmasın. Zaten 10 dakikayı geçirdik. Evet. Bendeki çiçeklerin her birinin ayrı bir hikayesi var arkadaşlar. Bu da Konyalı Akile Sert takipçimden. Gönlü güzel bacımdan her görmeme onu hatırlıyorum. Aslında çok menekşe gönderdi ama maalesef ki sadece bu kaldı elimde. Çünkü her yaz çok menekşe kaybediyorum. Evet, bir de sevindirici bir haberim daha oldu. Aslında başka bir videomda paylaşayım istedim de şimdi paylaşayım. Hacer Hanımcığım, canım benim, buradan seni kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum ve kucaklıyorum. O yanaklarından öpüyorum canım benim. Instagram'dan bir bayan ulaştı. Dedi ki Gülay Hanım, seni annem çok seviyor. Sana ulaşmak istiyor. Halil İbrahim Tülek'in serasında da görmüş seni tesadüfen. Ve seni de çok seviyor. Sıkı takipçin. Seninle mutlaka konuşmak istiyor. Telefon numaranı verir misin dedi. Normalde telefon numaramı herkese vermem. Çok sevdiğim, böyle inandığım, kalben inandığım arkadaşlarım, dostlarım olursa veririm numaramı. Daha sıkı görüşelim, dostluk bağımızı daha güçlendirelim diye mutlaka veririm numaramı. Neyse, biraz tereddüt ettim, düşündüm. Şöyle bir düşündüm, içimdeki sesi dinledim ve numaramı yazdım. Neyse yazdım ama bu arada içime bir pişmanlık kapladı. Dedim acaba sapık da olur. Yani ne bileyim, dünya çok kötü bu aralar. Dünya değil de insanlarımız kötüleşti arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve neyse verdim arkadaşlar. 2 gün sonra döndü. Gönlü güzel bacım, Allah razı olsun. Hacer Hanımcığım, canım benim. Ay o kadar mutlu olmuş ki onun mutluluğunu ben de hani kalben hissettim. Uzun zamandan beri beni takip ediyormuş ve ulaşmak istiyormuş. Kızına da hatta demiş ki Gülay Hanım'ın takipçisi çok. Nerede bize ulaşacak da nerede dönecek demiş. Ama yine de belki döner kızım sen yaz diye yazdırmış. Telefon numaramı istettirmiş. Neyse dedim ki bana dönen herkese ben dönmeye çalışırım.
Neyse arada canım benim konuştuk. Çok mutlu oldu. Ben de mutlu oldum. Gönlü güzel bacılarım arasında bir kişi daha eklenmiş oldu. YouTube sayesinde o kadar çok güzel dostluklar edindik ki aramızda sıkı bağlar oldu. Yani birbirimizi en ufak bir kelimemizle anlar olduk. Çünkü çiçek seven insan sever arkadaşlar. Çiçek seven, bitki seven, yeşil örtüyü, ormanı, doğayı seven insan sever. Hayvan sever, tüm yaşantıyı, ne bileyim tüm güzellikleri, Rabbimin verdiği tüm güzelliklerini görür. Mesela çiçek severler mutlaka beni anlayacaklar. Şöyle bir çiçeğe biz görsel bakmıyoruz arkadaşlar. Onun böyle şöyle içine girip bakıyor neredeyse. Rabbime de tevekkül etmemizi sağlıyor bu. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu işlemeye bakar mısınız? Yani şöyle her noktası, her güzelliği ayrı bir güzellik olunca insan o tevekkül etmemek, Rabbime tevekkül etmemek mümkün mü? Şu güzelliğe bakar mısınız? Bizim için mesela çiçek yaratmış olsa bir tek çeşit yaratır ve ondan yetinmemizi sağlar ama Rabbim bizler için o kadar güzel nimetler, o kadar güzellikler yaratmış ki şöyle insan bazen çiçeklerin içine daldığı zaman ben giriyorum resmen çiçeğin içine giriyorum, hissediyorum arkadaşlar. Oradaki o güzellikleri görüyorum. Ve bu çiçeklerim her ne kadar yazın kurusa da tekrar tekrar yetiştiriyorum ben. Yazın hemen hemen raflarım boşalmış oluyor. Bunu da takipçilerim biliyor ama kış aylarında böyle tekrardan ayağa kalkıp tekrardan kendimize geliyor ve yapraklardan da üretiyor arkadaşlar şöyle. Bu da kuruyan bir menekşemin yapraklarından aldım. Denedim. İnşallah tutar. Mor, koyu mor bir renk özel türdü. Şimdilik iyiler ama bebek çıkarmadılar daha. Belli bir süre oldu dikeli. İnşallah tutacaklar ve mutlu edecekler. Evet, buradaki bu güzellikler de başka. Bebeklerimiz var burada. Bunları şaşırtma yaptım. Geriye dönük videolarımda var. Evet, buradaki yine Konyalı bir takipçimden. Depremde Konya'ya gitmiştim oğlumun yanına. Pembe. İlk videomda arkadaşlar YouTube kanalını çektiğimde ilk videomu çektiğim pembe bir menekşem vardı. Menekşelerin coşkusu diyerekten bir videom vardı. Tabii o zaman da bu kadar konuşma kabiliyetim bile yoktu sizinle. Çok da güzel izlendi ama ben o menekşelerden tekrar bulursam alacağım derken bende var dedi Ayşe Kılıççı canım arkadaşım. O verdi hediyette. Çok büyüktü, kocamandı ama yaz aylarında neredeyse kuruyormuş. Ama 3 yapraktı. Bebekleri bile ortasından minik minik yapraklar çıkardı bakımdan sonra. İnşallah daha güzel olur. Evet arkadaşlar, Menekşelerinize vitamin verebilirsiniz. Açmayan menekşelerinize. Ben sadece burada açanlara gösteriyorum size. Burada yukarıda açmayanlar da var. Şöyle göstereyim. Bunlar için de vitamin almayı düşünüyorum arkadaşlar. Alırsam da inşallah size hangi vitamini aldığımı, ne yaptığımı, ne yapacağımı, nasıl yapacağımı size gösteririm inşallah. Çünkü ben çiçeklerime fazla vitamin vermiyorum. Sadece ormantoprağı. Çok az da perlit var bazılarında. Mesela buradaki çiçeğimde sadece ormantoprağı ve vernikülit var arkadaşlar. Vernikülit de kattım sonraki diktiğim menekşelerime. Öncekilerde perlit ve biraz hazır toprak, biraz da şey var. Ormantoprağı var. Sade orman toprağına diktiklerim de oldu tabi. Sadece hazır toprağa dikili kesinlikle yok. Hepsi hemen hemen ormantoprağı karıştırılmış, perlit karıştırılmış ve vernikülit karıştırdım. Sonrakilerde de var. Vernikülit de topraktan çıkan bir maden arkadaşlar. İyi olduğunu duydum, aldım. İnternetten getirttirdim bu arada. Kullandım. Geriye dönük videolarımda da var zaten. Bu arada kış aylarındayız arkadaşlar. Küçücük bir de şöyle bir size tüyo vereyim. Bakımını anlatmış olayım. Şöyle bir kabın içerisine ben su koyuyorum. Bütün çiçeklerimize gördüğünüz petek var burada ama burada petek yanmıyor arkadaşlar. Çünkü Akdeniz iklimindeyiz. Daha doğrusu bile bile ben şey yapmadım, hani kapatmadım peteği. Havasını almamışız. Yazın tadilat vardı biliyorsunuz ki kışın başlarında. O yüzden kaloriferimiz hava almış, peteklerimiz. Oğlum da gelip ayarlayacak inşallah. Bir geldi havasını aldı ama yeterli gelmemiş. Evet arkadaşlar, bu odanın hani sıcaklığı iyi. Çünkü biz Akdeniz iklimindeyiz. Fazla aşırı soğuk yok zaten. Buradan güneş gelmesi, ışık gelmesi yeterli menekşelerim için şu anda. Diğer odalarım sıcak, kapıyı açık tutuyorum. Oranın sıcaklığından da faydalanmış oluyor bu güzellikler. Evet, bir dahaki sefere buradaki klasik tür menekşemin gördüğüm zaman aklıma gelen bir konuyu anlatacağım size. İnşallah güzel bir şöyle hikaye ve güzel bir sohbet gibi bir şey olur sizinle beraber. Evet, menekşe bakımlarını daha önce anlattım arkadaşlar. Geriye dönük videolarımda çok paylaştım. Üretimini anlattım, toprak yapısını anlattım, saksı değişimini anlattım. Hangi ortamda durması gerektiğini anlattım. Ve bugün de böyle bir sohbet, muhabbet, birazcık da Şule Hanımcığıma, canım benim, buradan sevgilerimi, selamlarımı göndereyim istedim. Hacer Hanımcığıma buradan sevgiler, selamlar göndermek istedim. Bu arada sevgili takipçilerinden yine Ayşe Kılıççı, Akile Sert takipçilerimi buradan da konuşmak istedim. Aslında gönlü güzel bacılarım çok var. Çok var. Buradan hepinize de isimlerinizi sayamadığım diye kırılmayın lütfen. Yani konu oldu. Laf lafa açtı. Bugün onların ismini söyledim. Hepinizin yeri kalbimde ayrı. İnşallah siz de benim gibi düşünüyorsunuz. Benim gibi düşünüyorsunuz ki benim sayfamdasınız canlarım benim. Allah razı olsun. Videomu da buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizden de Allah razı olsun. Evet. <clears throat> Dediğim gibi bugün kızımla çıkacağız. Bugün de kızımın gönlünü yapacağım. Kalp kırmak çok kolay. Gördüğünüz gibi bilmeden de olsa kırıyor. Ama önemli olan o kalbi tamir etmek. Önemli olan özür dilemeyi bilmek. Hani bilmeden de olsa kırdıysak özür dileyeceğiz arkadaşlar. Bu dünya kısa dünya. Göz açıp kapayana kadar geçiyor. Yapacağımız dualarımızı, yapacağımız ibadetlerimizi ve kazandığımız kalpleri öbür dünyaya hayır olarak götüreceğiz. Başka hiçbir şey götüremeyiz bu dünyadan. Evet, şimdiye kadar beni buraya kadar izlediniz ya, hepinizden de Allah razı olsun. Beğenilerimizi unutmuyoruz lütfen ve bizi yeni de takip eden takipçilerim için söylüyorum. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup zil butonunu da açarsak bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olmuş oluruz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Sizi sıktıysam yine kusura bakmayın, özür dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.